Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsada yarına hoş geldiniz. Piyasaların kapanışı itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Yurt dışı piyasalarında genel seyrine bakacağız. Altın ve gümüşün de analizini yapmaya çalışacağız. Bugün endekse bakıldığında pozitif bir kapanış yaptığı görülüyor. Yaklaşık yüzde bire yakın bir pozitif var. Gün içerisinde eksi bire yakın bir negatif tablo vardı. Vadeli piyasada da yaklaşık yüzde yarımlık bir artı var. Yani pozitif tepkili bir kapanış oldu. Şimdi beraber bir değerlendirelim arkadaşlar. BIST yüzün genel grafiği nedir? dört gündür kırmızı olan bir grafikle karşılaşmıştık BIST yüzde. dört günlük kırmızıydı. Bugün bu saatlik grafik arkadaşlar. Günlük bir açalım. Evet, dördüncü günden sonra bugün yeşil bir mum geldi. Dünkü zirve seviyesine gelmemekle beraber tepkili bir piyasa oldu. Destek hattında tutundu. Şu kanal içi hareketlerine devam ediyor. Şu bölge özellikle destek beş bin seviyesinde altına bir miktar sarktı. Ama orada tutunduktan sonra son özellikle bir bir buçuk saatte güçlü bir alım geldi ve yatay banttan çıktı. Görülüyor. En azından dipten bir yeşil mumla yukarı doğru bir tepme davranışı gösterdi. Dün özel yayınımız vardı arkadaşlar. Zoom üzerinden her akşam yapıyoruz tabii. Zoom üzerinden katıl butonundaki arkadaşlarımıza yönelik güncel piyasa yorumlarını ve tahta analizlerini yapıyoruz. Orada net bir şekilde ifade etmiştik. İşte yayınımızın daha doğrusu yarın için özellikle bir tepkili bir piyasa olacağı ve beşinci günün artık yeşil geleceği, önümüzdeki hafta ile ilgili de daha pozitif senaryoların çalışabileceğiyle alakalı. Tabii ben bu özel yayın olduğu için arkadaşlar normalde özel yayınları paylaşmıyorum. Ancak şu kısımda piyasaların zorlanacaklarını, yani yatırımcıların zorlanacağını tahmin ettim. Özellikle bayram öncesi insanları terse düşürmek isteyebilirler. Short açılmasını sağlayabilirler ya da ellerindeki tahtaları geçici olarak da olsa pozisyonlarında e, almak isteyebilirler. Yani stoplatmak isteyebilirler. Çünkü beş binin altına kadar e, sarkma durumu söz konusu oldu. O yüzden o e, özel yayını sahurda e, paylaştım arkadaşlar. E, vakti olan arkadaşlar e, Zoom özel yayınıdır diye dün atmış olduğum videoya bakabilirler. Tarihte on yedi. E, o, oradaki analizlerimizi izleyebilirler. Özellikle endeksteki beklentimizin birebir e, çalıştığını ve bugün için pozitif e, bir beklentimizin e, gerçekleştiğini e, son bir saatte gördük. E, tabii bunları yaparken arkadaşlar e, bir dua bekliyoruz. Yani o özel yayını arkadaşlarımız katıl butonundan e, katılıyorlar normalde. E, dersler, yani bizim tabii bazen merak ediyorlar arkadaşlar, ders diyorsunuz hani derste ne anlatıyorsunuz? Sürekli teknik analiz, her akşam teknik analiz dersiyle mi geçiyor? Bizim ders dediğimiz olay arkadaşlar piyasaların canlı olarak değerlendirilmesi e, bir anlamda. Orada kendi kullandığımız modele ilişkin e, piyasaların öngörülmeye çalışılması, e, gelecek fiyatları e, belirlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tahta bazlı bakıldığında hangi fiyatın, hangi taht, tahtaların önümüzdeki dönemde nasıl fiyat hareketleri, yani kısa vade, orta vade ve uzun vadede neler yapabilir?
Tabii en başta endeks yorumunu yapıyoruz ve dünya piyasalarına da bakıyoruz. Orta uzun vadede endeks yorumu yapıyoruz. Kısa vadede yapıyoruz. Yani orta uzun vadede negatif olabilir ama kısa vade pozitif yorumlar olabilir. Zaman zaman işte daha uzun vadede pozitif değerlendirmelerimiz olabilir. Yani hep zaman periyodu çok çok önemli. Biz bu analizleri yaparken tabii aynı bütün borsada yarın kuşağında olduğu gibi yarın için yarın için analizlerimizi de her akşam yapıyoruz. Yani yarın piyasada hangi tabloyla karşılaşırız? Cuma günleri de önümüzdeki hafta nasıl bir piyasa olur? Pazartesi özellikle vadeli işlem yapanlar için yeşil, salı yeşil, çarşamba yeşil, perşembe kırmızı, işte cuma yeşil gibi gün günde bunları belirttiğimiz zamanlar oluyor. Veya işte açılış negatif, kapanışın pozitif olmasını bekliyoruz. Destek hattının şurası, oraya kadar geri çekilme bekliyoruz ki vadeli piyasada zaten renk renk destek bölgelerini gösteriyorum. Siz de, sizle de bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Tabii katıl, katıl butonundaki arkadaşlarımız herkese açık yayın olmadığı için daha net analizler yapıyoruz. Daha e, sakin analizler, daha net e, gönül rahatlığıyla analizlerimizi paylaşıyoruz. Ayrıca arkadaşlarımıza sesli katılım göstererek sorularını istedikleri zaman ister e, sohbet bölümünden, yorum bölümünden e, sorabiliyorlar. Biz de onların soruları bağlamında cevaplar veriyoruz. E, dolayısıyla e, hani böyle bir kaotik bir piyasa içerisinde e, beraber e, bilen insanlarla beraber hareket etmenin e, yol gösterici olması tabii ki kıymetli arkadaşlar. Yani o katıl butonundaki e, marifetin e, anlamı bu. Bunu söyleyeyim. Yani katıl butonuna üye olan arkadaşlar, e, işte gümüş ya da altın üyesi olan arkadaşlarımız da akşam e, güncel analizlerimizi daha özel yayınlarla e, düzenli olarak her akşam e, yapıyoruz. Onu da belirtelim. Ayrıca gün içerisinde WhatsApp grubu var. O WhatsApp gruplarında da endeksin tepki vereceği yerler ya da kritik yerleri de yine veya yeni gelen haberlerin yorumlamasını orada paylaşma şansımız oluyor. E, tabii sadece sohbet için kullanmıyoruz. Özellikle bu bilgi paylaşımı için e, e, kullanılıyor arkadaşlar. Yani bunları, bu açıklamayı daha çok bana işte mail atıp da soru soran arkadaşlara yapmak istedim. Yani Zoom derslerinden bahsediyorsunuz. Nasıl, ne, nedir diye. İşte dün paylaştık arkadaşlar. Dünkü hani aşağı yukarı üç aşağı beş yukarı aynı oluyor. E, kritik zamanlarda derslerin süresi uzuyor. Yani üç saat dört saat ders yaptığımız olur. Sonradan da izlenebiliyor zaten. YouTube'a yüklediğimiz için. E, kapalı devre sistemi üzerinden kişilere özel istedikleri zaman istedikleri kadar e, aynı link üzerinden girerek izleyebiliyorlar. E, böylece piyasalarda e, rotalarını belirlemiş oluyorlar arkadaşlar. E, biz de bir anlamda işte karşılıklı e, psikolojik desteği birbirimize vermiş oluyoruz. Yani aslında buradaki diğer bir amaç da o. E, çünkü e, insan yalnız kaldığında işte üç dört gün üst üste tahtasında eksi gördüğünde nereden tutunacağını bilemez. Bazen saçma sapan hareketler yaptığı olur. Kimi arkadaşlarımız e, kredi işlemler yaparlar. Portföy ayarlamasını yapamayabilir. Burada bilen insanların ya da kazanan insanların metotlarını e, anlatılması, arkadaşlarımızın, başarılı arkadaşlarımızın kendi metotlarını anlatması bir güçtür arkadaşlar. Dolayısıyla Zoom dersinde dediğimiz Zoom dersinde paylaşımlarımız oradaki örnek videodaki ve onun daha fazlası tabii. Biz tabii orada bir dersi paylaştık. Onun peşinden bir de sohbet dersi var. Orada da piyasa dedikodusu yapılıyor tabii. Bir de onun üstünde bazen kritik zamanlarda, özellikle psikolojik desteğe ihtiyaç olduğu zamanlarda, yani en tepe ve en e, dip noktalarda üç saat e, yayın yapıyoruz. Ayda bir defa da e, piyasadaki e, hocalarla beraber e, toplu hocaların bir arada olduğu özel yayın yapıyoruz arkadaşlar. Bu da tabii ayrı bir katkı sağlıyor piyasaların aylık olarak değerlendirmesi anlamında. E, üstadların e, farklı e, fikirlerinin çarpışması da ayrı bir e, zevk oluyor. Onu da söyleyeyim. Hepsi tabii bizim arkadaşlarımız oldukça e, kaliteli yorumlar yapılıyor ki size şunu söyleyeyim, en son aylık yorumda e, üstad buluşmasında, daha doğrusu şu kısımdaydık ve tüm üstadlar, katılan arkadaşlarımızın tamamı e, tam şu tepedeyken arkadaşlar grafiği bu şekilde çizdiler ve destekleri de buraya kadar vermişlerdi. E, tabii o yayın kayıtsız oluyor. Uzun bir yayın olduğu için e, tüm arkadaşlarımızı da o yayına davet etmiştik e, WhatsApp grubundan. Buradaki arkadaşlarımızın e, yorumu, tüm üstadların yorumu aşağı yönlüydü. E, ve hakikaten de arkadaşlarımız geçen ayki yayında yaptıkları yorumda oldukça isabetli olduklarını söyleyebilirim. Arkadaşlarımızdan bir tanesi Bekir, Bekir Cansever arkadaşlar. E, YouTube kanalı var. İzleyebilirsiniz. E, bizimle birlikte yaklaşık iki, iki yıl beraberdik. E, yüz yüze tanışırız, biliriz, güveniriz. Bizim borsa eğitim kampında da beraberdik. Ben de kendisine referansım tamdır arkadaşlar. Yani teknik analiz kısmında. Ayrıca karakteri de bir numara arkadaşlarımızdan bir tanesidir. Bekir Cansever arkadaşlar. YouTube'da izleyebilirsiniz Bekir Cansever'i. Ee, yani şöyle söyleyebilirim. Güvenebileceğim tertemiz karakterli arkadaşlarımızdan bir tanesidir. E, tam şu dönüşü bildiğine ben bizzat şahidim. Arkadaşlarımız da şahit. Yüzlerce insan o YouTube yayınında bu yorum yapmıştı. Bir diğer arkadaşımız da e, yine yorum yapan arkadaşlarımızdan Taner, Taner Hoca var. O da onun tabii kanal, kanalı yok. E, o e, yayınlarını YouTube'dan yapmıyor. Evet, e, Taner Hoca var. Taner Hoca'nın da yine aynı şekilde şu tepe bölgede yapmış olduğu e, kısmı aynen başarılı bir şekilde bilmişti. Ve buradaki e, dönüşleri de hem Taner Hoca hem Bekir Hoca aynı şekilde yakalamışlardı arkadaşlar. Taner e, Tuncer, yani soyadını da söyleyeyim. Ve e, diğer arkadaşlarımız da benzer katılımlar göstermişlerdi. Bir de Ender Hoca var. Ender Hoca da sağ olsun. O da yayına katılmıştı Ender Hoca.
E, tabii hep farklı mesleğin üstadları. E, kimisi tıp doktoru, kimisi e, mühendis. E, farklı farklı meslek gruplarından arkadaşlarımız ama e, alan uzmanı olarak, yani piyasa yorumcusu olarak oldukça başarılı olduklarını söyleyebilirim. Bu dersi bu akşam, daha doğrusu bu yayını, borsada yayını biraz sohbet olarak e, geçiriyorum. E, farkındayım. Teknik analiz bekleyen arkadaşlar, bayram havası, e, biraz sohbet edeceğiz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben geçmişte bu tip sohbetleri e, yaptığım çok yayın olmuştur. Canlı yayınlarda da bazen üç üç buçuk saatlik canlı yayınlarım vardır arkadaşlar. Özellikle Ramazan sohbetleri kısmında. Bu Ramazan yapmadık. E, ama geçmiş e, videolarımızda Yapısal Analiz kanalında bunu görebilirsiniz. üç buçuk saatlik e, canlı yayınlar vardır arkadaşlar. Şimdi yine biraz sohbet edeceğiz. Şimdi bayram var önümüzde arkadaşlar. Herkesin şimdiden bayramını kutlarım. Yarın tebrik, tebrik ederim e, bayramını. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. E, nice nice de sevdiklerinizle beraber e, sağlıklı, mutlu e, bayramlar geçirmenizi Allah'tan temenni ederim e, diyelim. Şimdi e, bayramla ilişkin e, biz her sene in, Udemy'de açmış olduğumuz kursların indirim kuponlarını hazırlıyoruz. Arkadaşlarımız da indirim talep etmişlerdi. E, o arkadaşlarımıza da e, şimdiden buradan duyurusunu yapayım. E, sistem gereği beş günlük indirim oluyor arkadaşlar. beş günlük yüzde elli indirimli. Yani yapabileceğimiz en maksimum indirim bu. Udemy kursu üzerinden arkadaşlar açmış olduğum tüm kurslarda beş günlük, yani bugün videoların, bu videonun altındaki linkten de girebilirsiniz. O Zoom dersinden, dün attığım Zoom dersinin altındaki linkten de girebilirsiniz. yüzde elli indirimle tüm derslere, Udemy'de açmış olduğumuz teknik analiz derslerine, bizim modele ilişkin derslere, temel dinamiklerimizi orada bulabilirsiniz, bakış açılarımızı. E, kayıt olabilirsiniz ancak o linklerden girmeniz gerekir. Yani sitenin kendisinden değil, oradaki linklerden tıklayarak girerseniz kursları yüzde elli indirimli olarak kayıt olabilirsiniz ve aynı girdiğiniz kod ile de sınırsız defa istediğiniz kadar da izleyebilirsiniz Udemy kursunu o aç, ve ben zaman zaman da o kursları güncellemeye çalışıyorum, geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ara ara videolar atıyorum falan. E, bu son dönemde biraz ihmal ettik ama e, gene de yani o kurslar kapanmadı. Dolayısıyla o kurslardaki bütün geliştirici materyalleri yıllar içerisinde biz yapısal analiz modelini geliştirdikçe orayı da destekliyorum. Onu hatırlatmış olayım arkadaşlar. Udemy'den kurs bekleyen, indirim bekleyen, indirim kuponu bekleyen arkadaşlarımızın kuponlarını bugün itibariyle hazırladım. Yalnız süresi sınırlı arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, beş günlük süresi var. Yani bayram bitene kadar, zaten bayram özel indirimi bu. Bayram bitene kadar e, mutlaka e, kayıtlarını olmalı, olmanız gerekiyor. Onu hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim endekse. Yani bu kadar sohbet ettik. Belki de sıkıldınız ama. Şimdi arkadaşlar endekste son bir saatte gelen e, kuvvetli alımlar var. E, bu da yarın içinde yine pozitif olduğunu işaretidir. Ortalamanın üzerine atmasını bekliyorum. E, belli bir e, yere kadar beş bin yüz yirmi, beş bin yüz seksene kadar daha önümüzdeki hafta içinde daha pozitif senaryoda gidebileceğimiz direnç, direnç noktaları şuralar.
Bunu söyleyeyim. E, şu bölgelere kadar, yani beş bin iki yüz ve daha yukarıda da beş bin üç yüz elli noktasına kadar potansiyel hedef. Tahtalar buna müsait. Özellikle tabii sektörel bazı hareketler oldu son bir saatte ama önemli olan piyasaların tutulması ve yukarı doğru dönmesiydi. Yani şuradaki hacimsiz düşüşler bir anda alımlarla beraber piyasaya güçlü bir can gelmiş oldu. Direnç noktalarına bakacak olursak bugün özellikle vadeli de direnç noktası tam nokta çalıştı. Biraz sonra vadeli piyasayı açtığımda göstereceğim. Endekste de beş bin yüz beş bin yüz yirmi hattı direnç olarak çalıştı. Şu kısım şimdi yarın oralarda yatay kalmasını bekliyoruz. Yine pozitif bir piyasa olacağını tahmin ediyorum. Yarım gün çok güçlü bir piyasa olmayacaktır. Çok hacimli bir piyasa olmayacaktır ama, ama pozitif olmasını beklerim. Çok kırmızı beklemiyorum arkadaşlar yarın için. Bir toparlayıcı bir grafik olması muhtemel. Zaten biz haftalıkta da bir doji bekliyorduk. Haftalık mumu açayım. Dünkü Zoom dersinde söyledim. Haftalık beklenti bir doji olması şeklinde diye değerlendirmiştik. Bakayım doji oldu mu? Yaklaştık mı? Tam olmadı. Yaklaşmışız arkadaşlar. Biraz daha yükselirsek o dojiyi yakalamış olacağız. Evet. Biraz daha yükselebilirsek şu kısma kadar az biraz pay kalmış. beş bin yüzün üstüne atarsak güzel bir doji olacak. Yani çok bozuk bir görüntü olmayacağını tahmin ediyorum. Önümüzdeki hafta ise bir haftalık bir pozitif mum görünme ihtimali var diye değerlendiriyorum. Hayırlısı arkadaşlar. Tabii dojiler normalde güçlü mumlar değillerdir. Kararsız mumlardır. Ancak bizim değerlendirmemiz bir haftalık da olsa pozitif olacağı şeklinde bir değerlendirmem var. Piyasa oldukça yatay tabii. Onu da ayrıca belirtelim. Vadeli piyasada ne oldu ve ne olabilir değerlendirelim. Vadeli piyasada arkadaşlar öncelikle tabii grafiğimizi daha küçük periyoda alalım ki izlemesi kolay olsun on beş dakikalık periyotlarda. Özellikle arkadaşlar şu on beş dakikalık periyot. Dikkatinizi birkaç noktaya çekelim. beş bin sekiz yüzü geçemedik. beş bin sekiz yüzü geçemedikten sonra arkadaşlar şurası direnç olarak çalıştı ve geçemedikten sonra gelen dalgalı hareket mavi hatta kadar geldi. Bugün de fake olarak kırmızıya kadar geldi. Bakın direnç noktası tam bizim bu pala burayı izliyor arkadaşlar. Tam direnç noktası beş bin altı yüz doksan arkadaşlar. seksen yedi doksan noktası. Bakın dikkat ettiyseniz tam o noktadan, o çizgiden hem mavi çizgiler, bu çizgiler çok çok önemli arkadaşlar. Yaklaşık bir bir buçuk aydır biz bu hattı izliyoruz. Hem düşüşlerde bu hatların tabii yorumlanması çok çok önemli. Bunlar birer formasyon işareti. Bunların yorumlanması birer formasyon arkadaşlar. Bizim belirlediğimiz formasyonlar. Algoritmik yapı böyle çalışıyor. Bakın tam o çizginin olduğu yere vurduktan sonra ciddi bir realizasyon geldi. Burası tam dirençti. İşte WhatsApp grubunda biz bunu paylaştık. beş bin altı yüz seksen yedi direnç diye. Ondan sonra da zaten ciddi bir satış geldi ve beş bin, bakın o, o, o kısım tam oradan, tam o çizgi nokta atışı satış geldi ve e, satışın geldiği yerde beş bin altı yüze kadar neredeyse işte doksan puanlık e, bir satış olmuş oldu. Oradan da tekrar tutundu. E, güzel bir mum, e, güçlü bir mum var. Peşinden de düzeltmeler var. Şimdi tekrar aynı bölgeyi sınamasını bekliyoruz.
Önümüzdeki dönemde de tekrar beş bin sekiz yüze kadar piyasanın toparlanma ihtimali söz konusu. beş bin sekiz yüzün geçmesine şimdilik zor gözüyle bakıyorum arkadaşlar. Yani tekrar orayı yoklayacağız. Üstüne atıp atamayacağımızı göreceğiz. Şu kısım tabii direnç. Önce burayı geçmemiz lazım. Önce bu, bu kısmı yumuşatacağız. Geçip geçmediğini göreceğiz. Mavi hattın içerisi tekrar gelecek olursa risk. Tekrar kırmızıya gelirse o zaman arkadaşlar artık umutlar biraz körelir. Kısa vade için en azından umutlar körelir. O zaman negatif tabloya geçeriz. Bunları da ara ara hatırlatıyorum ki e, bazen arkadaşlar şöyle değerlendiriyorlar. Yani her şey güllük gülistanlık, iyi güzel dedin ama bu kırmızıyı niye söyledin? Arkadaşlar piyasada yönün nerelerin olabileceğini e, zaman zaman siz analiz ederseniz ancak piyasada öyle haberler gelir ki, yani öyle manipülatif haberler gelir ki veya işte gerçek haberler, yani piyasayı manipülasyonun dışında piyasayı bozacak haberler olabilir. Ya da bizim şu anda haber olarak bilmediğimiz ama aslında piyasanın, piyasadaki büyük oyuncuların bildiği şeyler olabilir. Dolayısıyla bir bakmışsınız piyasa yukarı giderken aniden dönüş vermiş ve aşağı doğru dönen, dönmüş. İşte bunun yorumlamasını yapıyor olmak çok önemli. O yüzden biz bunu hatırlatıyoruz. Diyoruz ki yani kırmızı hattın altı işte negatif senaryolarda gidebilecek yer burasıdır diye. Yani bu yönü gösterme anlamında söylüyoruz. Mesela bu mavi hatta geldiğinde dünkü yayında aynen şöyle söyledik. Mavi hat hemen kırılmaz. Destek bulur, kırmızıya gelir. Tekrar yukarı doğru atmak ister. Maviye geçer. Hatta üst sarıya kadar da gidebilir. Ki buradan aldığı ivmenin sayesinde yapıyor bunu. Şimdi burada tabii güzel bir ivme yakaladı. Bu, bunun hareketin devamı gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sırf bu kırmızıya girmesi bir avantajdır. Destek bulması açısından, yani bizim yorumlamalarımız bu şekilde. Dolayısıyla yukarı gitmesini bekleriz. Mavi hatta girecek olursa ise bu gücünü kaybedeceği ve negatif tabloya yavaş yavaş hazırlanacağı şeklinde değerlendirilir. Özellikle kırmızı hat ise satıcı, satıcılıdır. Onu da ayrıca belirtelim. Şimdilik pozitifiz. Böylece özetleyelim arkadaşlar. Çok da lafı uzatmadan. Yurt dışı piyasalar negatif arkadaşlar. Yani öyle güçlü bir piyasa yok. Bir türlü S and P toparlayamadı. Ben orada pozitif yorumlar yapmaya başladım. Birkaç gündür biliyorsunuz. Yani piyasanın dört binin üzerinde ve dört bin yüzün üzerinde pozitif olacağını, dört bin üç yüzleri hedefleyeceğini analiz ettik. Değerlendirmemiz bu şekilde. Günlük grafiklerde bunu net bir şekilde zaten kalemle de gösterdim. Yani yükselişlerin yukarı gitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Ondan sonraki süreçte bu yükselişler tamamlandıktan sonra dört bin bir şekilde geç, daha sonraki süreçte kırılacak olursa ise aşağı negatif senaryolarda üç binin bu yıl içerisinde de görülme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum diye S and P'de hem kısa hem orta hem uzun vade analiz yapmış olduk. DAX endeksi de tepelerde geziyor. Ons altın her ne kadar iki binin altında düzeltme yapıyor olsa da bizim tabii gram altın farklı arkadaşlar. Piyasalarda gram altın farklı. Biz ons altındaki bu düzeltmeyi makul karşıladık. Normal karşılıyoruz yani. Tabii haftayı kötü kapatmayacağını tahmin ediyorum. Aslında bugün gün içerisinde bayağı ciddi bir düzeltme yaptı. Bakın destek hattına kadar şu belirlediğimiz nokta vardı, şu çizgi. Oraya kadar geldi e, ve kadar üste kapattı. Ben şimdi bu tepkinin de devamını bekliyorum. İyi kapatacağını tahmin ediyorum. Sonraki süreçte ise düzeltmelerin tekrar Mayıs ayı içerisinde A B D piyasa, A B D'deki işte F E D faiz kararı nedeniyle piyasaların bir süre yatay kalacağını ve düzeltmelerin de zaman zaman aşağılara doğru gelme ihtimalinin olduğunu, fakat orta vadede tekrar iki bin yüzün üzerine atacak bir piyasayla ons altında karşılaşacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ons gümüşte de Yine direnç noktalarının çalışacağını ve direnç noktalarından satış gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Oboya benzer bir görüntü oluştu. Yani şu bölge sat bölgesi olarak takip edilebilir. Düzeltmelerden sonra güç toplayıp tekrar yeni rekor yapmak üzere gidebilir. Tabii dediğim gibi gram altın ve bizim altın fonları ve gümüş fonları zirve yapıyor. Her gün yüzde bir, bir buçukluk marj oluşuyor. Ee, yani ons altından bağımsız. Doların hareketlerinden de şimdilik bağımsız. Ancak kapalı çarşı dolar kurunu fiyatladığı açık arkadaşlar. Yani ons altın e, düşmesine rağmen yüzde üçe yakın tepeden aşağı, ki bizim analizimiz de öyleydi. Ons gümüşte de aynı şekilde. Gram altın ise e, ve, ve altın fonları ise zirve yaptı arkadaşlar. Dolarda da öyle keskin bir yukarı olmamasına rağmen kapalı çarşıdaki serbest piyasa fiyatlamasının yaptığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda yatırımcıların ilgisinin de altın ve gümüşe yönelik olduğunu hatırlatırım ki biz bu analizi biliyorsunuz geçmiş dönemde en iyi yerden Kasım ayı itibariyle yapmış ve Kasım ayından itibaren bir Kasım itibariyle altın cephesinin alım, alım için en uygun yerler olacağını belirtmiştik arkadaşlar. O günden bu tarafa da düzenli olarak altın ve gümüşün yükselişine şahit oluyoruz. Oldukça pozitif yerden girildiğini söyleyebiliriz. Daha da trendin devamını bekleyebiliriz. Ara ara düzeltmeler gelebilir ama trendin devamı gerekir arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de ise bir yatay bant hareketleri olacağını tahmin ediyoruz. Yatay negatif bant hareketleri olacağını tahmin ediyoruz. Yani şu tepki, bu hareket böyle yapıp şu şekilde de gidebilirdi ama şuradan tepki geldikten sonra özellikle yirmi sekiz otuzun satış yönlü olacağını ve bu kanalı geçme ihtimalinin düşük olacağını e, şimdilik tabii düzeltmelerin de devamının geleceğini ifade ettik. E, Birkaç gün gecikmeli de olsa Bitcoin'de evet, aynı piyasalarda olduğu gibi e, düzeltmeler geldi. İlk başta tabii arkadaşlar hemen mesela biz analiz yapıyoruz aşağıyı. Orada tahtayı tutuyorlar. Yani üç gün, dört gün, beş gün, altı gün, bir hafta, on gün, on beş gün, bazen bir ay, iki ay. Ama analiz aşağıysa aşağı yönlü gelmesini beklemek gerekir. Bir ayda kalabilir bazen arkadaşlar. Yani bu analizin gerçekleşmeyeceği anlamına gelmez. Bazen süreç uzayabilir. Yani yeri aşağısıdır ama başka nedenlerden piyasa yukarıda kalabilir. Burası da öyle değerlendirin. Yani biz analizi burada aşağı dediğimden sonra yaklaşık işte iki gün geçti. iki gün sonra ancak düştü. Bu iki gün değil bir hafta da olabilirdi. Yani Bitcoin'i hatırlarsanız özellikle işte on sekiz binlerde, on sekiz, on dokuz, yirmi binlerde yukarı doğru dönmesi gerektiğini ifade etmiştik. Ama bir haber geldi. İşte e, kripto borsasının batmasıyla beraber Bitcoin on altı binlere kadar geldi. on altı binin üstünü bakın o arada ne kadar uzadı yani iş. Bitcoin'in normalde otuz bin, bizim yirmi sekiz otuz bin, sonra da otuz sekiz bin senaryomuzu yaklaşık bir, üç aya yakın uzattı arkadaşlar süreyi. Yani üç ay belki tam değil ama hani iki ay en azından uzattı e, yükseliş e, hareketini. Bitcoin için söylüyorum bunu. Bakın şu kısımlardan bahsediyorum. Bitcoin eskiden beri Bitcoin'de beni izleyen arkadaşlar hatırlarlar. Şu kısımda biz biliyorsunuz yukarı analiz yaptık.
Yani yirmi sekiz otuz bin, daha sonra da otuz sekiz binin görülme ihtimali olduğunu. Ancak şurada borsanın batmasıyla beraber bu iş uzadı. Bu iş uzadı ve şurada bir topografi oluştu ve yukarı yönlü e, grafikler devam etti. Yani diyeceğimiz analiz gerçekleşebilir, gerçekleşir ama iş zaman alır arkadaşlar. Zaman alması söz konusu olabilir. E, burada da aynı şeyi yine söyleyeyim. Yani analiz aşağı. E, tabii bu illa olacak diye bir şey de yok. Bu neticede analiz. Yani olması gereken bir dalga yapısı itibariyle bizim modele göre söylüyoruz. Diyoruz ki bizim modele göre olması gereken fiyatlama bu. Buradayken buydu. Yukarı dalga yapması lazım. Şunu kullandılar. Manipüle ettiler. Yani ama tabii haber gerçek tabii. Battı yani gerçekten borsa. E, bu, burada da aşağı demişiz. E, analiz olarak yani dalga boyu aşağı demişiz. Dolayısıyla bir analizdir. Yani illa gerçekleşecek diye bir şey yok. E, yani burada değişik işte enstrümanları kullanarak biz tabii dalga yapısını kullanıyoruz. Bunun dışında tabii formasyon yapısını kullananlar var. E, ortalama, aritmetik ortalama kullananlar var. Ancak bizim yapı, e, bizim modelde arkadaşlar ortalamaların tersine, yani ortalama yukarı gösterse de biz tabii ortalama yukarı gösterse de normal klasik teknikte yukarıdır. Ama bizde öyle değil. Yani bizim dalga yapısı gereği buradan aşağı dönmesi gerektiğini e, değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bunu ben eğitimlerde anlatıyorum. E, işte kendi bakış açımızı, modellememizi, düşünce şeklimizi ve dalga boylarını, bir de formasyon tarafları var tabii, bunları da ayrıca kendi belirlediğimiz formasyonlar var. Ona da ayrıca değiniyoruz. Bitcoin için yani anlattığım şekilde bir realizasyon boyutunun, yatay realizasyon boyutunun devamını bekliyorum arkadaşlar. Burada V I X endeksi hala düş, aşağı doğru eğilimlerine devam ediyor. Ancak dediğim gibi bu iyimser, aşırı iyimser senaryoya temkinli yaklaşıyorum arkadaşlar. Ee, uzun zamandır Arjantin piyasası e, yani yaklaşık iki haftadır zirveye e, yapmaya devam ediyordu. iki yüz seksen binleri, iki yüz doksan binleri de gördük. Bakalım orada biz realizasyon beklemiştik. Artık hedeflerin görüldüğüyle ilgili değerlendirmemiz vardı. Dünkü yayında bunu arkadaşlarımızla konuşmuştuk. Tabii biz e, bu zirvenin aşırı alım, bakın tam o çizgiden gelmiş. Şu bölge satış bölgesi arkadaşlar. Biz tabii oraya kadar gitme ihtimali beklemedik de bu tepkinin çok ciddi bir tepki olduğunu ifade edeyim. Acayip bir tepki geldi oradan. Normalde sattı. E, fakat buradan tekrar şu bölge satış bölgesi olacak. Tekrar aynı hatta gireceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Genel değerlendirmem bu şekilde. Buralardan dönmesini beklerken bakın analizimiz hiç değişmedi. Yine aşağı yönlü. Şuraya, burayı kırdıktan sonra gideceğimiz yer burası diye söyledik ve burası satış kanalı olarak değerlendirilecek. Hedef burası. Burada peki nasıl davranılır derseniz belli bir hedef seviyesini geçtikten sonra elinizdeki pozisyonlar arkadaşlar üreticilik olsun diye söylüyorum, stoplanır ve satış yeri beklenir. Veya ortalama yapacak durumunuz varsa ortalama yapıp bekleyebilirsiniz. Ya da işte alım yapacaksanız ne yaparsınız? Beklersiniz, satışlar gelir. Satışlar geldikten sonra destekten alınır. Şurada tabii al vermiştik. Onu da ayrıca belirtelim. Yani burada piyasanın tepki vermesi gerektiği makul seviyenin de şu bölgeye kadar olabileceğini. Bu ise makul seviyenin ötesine çıkmış oldu. Yeni zirve yaptı. Şimdi oradan tekrar satış, tekrar aynı kanalın içerisine girmesini bekliyoruz. Zaman alır ama beklentimiz o şekilde yaşayıp göreceğiz diye belirtelim. Tabii yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani biz neticede bir E, teknik analiziyiz. Kendi e, analizimizi yapıyoruz. Geleceği görme gibi bir durumumuz yok. Olası e, senaryoları değerlendiriyoruz. Olabilecekleri konuşuyoruz. Olabilir olabilir diye yorum yapıyoruz. Aslında biz e, bazen arkadaşlarımıza olabilir diyorsunuz. Niye olabilir diyorsunuz? E, yani olacak diye niye demiyorsunuz? Çünkü olacak değil arkadaşlar. Geleceği bilme durumumuz yok. Neticede biz analiz e, yapan insanlarız. Olabilir diye olasılıklı konuşmak e, daha doğrudur arkadaşlar. E, zaman zaman işte tamam burayı vurar dönür diye döner ve beklentimizi onun üzerine kurgulamış olsak da yani neticede oyun oynarken, hareket yaparken, yani oyun planı oluştururken, e, stratejiyi belirlerken e, olabilirler üzerine stratejiyi belirliyoruz. O ayrı mesele. Yani neticede bir yöne karar veriyorsun ve o yöne göre hareket ediyorsun. Yani neticede bir karar var. E, kararsızlık yok. Bir karar var. Ama ifade ederken olabilir demek daha doğrudur arkadaşlar. Bunu da e, belirteyim piyasa yorumlaması açısından. E, yani olasılıklı konuşmak her zaman için e, daha doğrudur. E, arkadaşlar sözü de çok da uzatmayalım. Tekrar herkesin gelecek olan Ramazan bayramı mübarek olsun. E, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, herkesin tutmuş olduğu orucu Allah kabul etsin. E, sevdikleriyle beraber nice nice e, güzel bayramlara e, kavuşmalarını Allah'tan niyaz ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu arada tekrar hatırlatayım. Videonun altındaki linklerden yüzde elli indirimli beş gün geçerli yalnız. E, Udemy'deki kurslara girebilirsiniz arkadaşlar. Bizimle tanışmak isteyen arkadaşlarımız da eğitimlerimize, yüzde eğitimlerine katılmak isteyen arkadaşlarımız da borsa kampı var. Mayıs'ın altısında, altı ve yedi Mayıs'ta borsa kampı var arkadaşlar. iki hafta sonra. E, Darıca'da olacak arkadaşlar. Bayramoğlu'nda deniz kenarında bir villada, müstakil bir evde herkese e, özel oda da veriyoruz. Bizim misafirimiz oluyorsunuz. E, katılmak isteyen arkadaşlarımız e, borsa kampına katılabilirler. E, orada cumartesi, cumadan giriş oluyor. Cumartesi ve pazarda e, işte belirlenen plan doğrultusunda e, eğitim çalışmalarını ve sohbetleri bolca yapıyoruz arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.